İki hafta aradan sonra tekrar seninle olmak çok güzel. Nasılsın? Umarım huzurlu ve umutlusundur bugün. Öncelikle tüm babaların ve baba adaylarının Babalar Günü'nü kutlarım. Son yıllarda anneleri ve annelerin yüklerini daha çok konuşur olduk. Bu bilinçlenmemiz ve dönüşmemiz açısından çok faydalı. Ancak bir yandan da toplumda erkekleri yererek onlar harika durumdalar da kadınlar çok berbat haldeymiş gibi davranarak ya da kadınların statüsünden tek sorumlu tüm erkeklermiş gibi davranarak ne kadar gerçekçi oluyoruz bilemiyorum. Ben Babalar Günü'nde ataerkil toplumlarda babaların da üzerine binen yüklerden söz etmek istiyorum. Burada amacım annelerin ve babaların kendilerini ve eşlerini daha farklı düzeyde bir empatiyle değerlendirmesini sağlamak. Sonra psikanalizin babası olan Freud'un babaya bakışını birlikte değerlendireceğiz. Ataerkil yönelimin kültürün hamuruna yerleşmiş olduğu bizim gibi toplumlarda kadınlık ve annelik yüceltilir. Öyle yüceltilir ki bir kadının en önemli görevi iyi bir anne olmak olarak içselleştirilir. Kadının alanı olan ev temiz, düzenlidir ve tüm aile sağlıklı beslenir. Bunlar annenin başat görevleridir. Sonra çocukların gelişimi ve eğitimi, topluma faydalı birer birey olmalarını sağlama görevi de anneye yüklenir. Toplumun bazı şartları eşitleyerek, çocuklarla ilgilenerek sağlaması gereken fayda az gelişmiş toplumlarda anneye yönlendirilir. Babalık, eve ekmek getirmek ve çocuğa yasak koymak ya da terbiye ederken bir korku unsuru olarak ceza vericidir. Sabahtan akşama kadar çalışan baba eve döndüğünde yorgundur. Yemeğini yer ve televizyon karşısında dinlenmek ister. Daha çok annesiyle bir arada kalan ve onunla iletişim kurabilen çocuk babasını daha az görür. Baba daha az ulaşılabilirdir. Böylece çocuk babasını en çok da annesinin anlattıklarından tanımaya çalışır. Annesi çocuk istediği davranışı yapmadığında babasıyla tehdit eder. Babası gelince ona kızacak kişidir. Annenin arkadaşlarıyla konuşurken babasından şikayetini duyar. Baba annesini üzebilen bir kişidir. Babası eve geldiğinde yüzünde yorgun, gergin bir ifade vardır. Baba çok çalışan ve yorulan bir kişidir. Babasıyla başardığı bir şeyi paylaşmak istediğinde baba ulaşılabilir değildir bazen. Baba çok meşgul bir kişidir. Hem anneye hem de babaya eşit derece ihtiyacı olan çocuk babasını her istediğinde yanında bulamadığından ona karşı duyguları ve düşünceleri de ikamedir. Anneden alınır, anneye yansıtılır. Anne ve babanın duygusal anlamda eş sorumluluk almadığı ailelerde çocuklar en çok ilgiye ihtiyaçları olduğu kişiden bu ilgiyi alamayınca kendilerine verdikleri değer de azalır. Çünkü çocuk için ailenin onu sevmemesi ya da onunla ilgilenmemesi sadece onun suçu olabilir. Kendisi için önemli insanları tanımakta, anlamakta, gözlemlemekte zorlanır. Çünkü babayı da başkalarının temsilleriyle görmüştür. Kendini değerli, toplumsal ilişkilerde yeterli, sevilen ve kapsanan hissetmezler. Babanın arkalarındaki dağ olduğu hissini alamayan çocuklar tehlikeli olarak algıladıkları dünyada yapayalnız ve savunmasız hissedebilirler.
Günümüzde anksiyete ve depresyon toplumu olmamız biraz da bununla ilgili olabilir. Ataerkil toplumlarda babanın görevi duygusal değil, ekonomiktir ve cezalandırıcı olmaktır. Kural koyan baba, babanın yasa düzenleyici olarak koyduğu kuralları çocuğa uygulatan anne vardır. Baba oğlunu ya da kızını sever tabii ki ama genel olarak duygusal duruş erkeğe yakıştırılmaz. Bazı yörelerde sevgi göstermek erkeksi değildir. Baba sevgisini başkalarıyla ya da halihazırda evi için ekonomik yükü üstlenerek gösterir. Aileyi bir arada tutar, terbiye verir. Çocuklarıyla anneleri üzerinden iletişim kuran bu babalar çocuklarıyla derin bir bağdan yoksun kalırlar. Cezalandırıcı, yasak koyan, hatta çocuğuna şiddet uygulayan baba çocuklarıyla gerçek bir iletişim kuramaz. Çocuklar babadan korkar. Korkunun olduğu yerde gerçek bir sevgiden ve doyumlu bir iletişimden söz etmek çok zordur. Ataerkil toplumun babaya biçtiği rol bazen duygusal bir cellat olmasıdır. Çocuklar babadan daha çok onay, kendisinden gurur duyulması ya da o gün kendisine bağırılmamasını bekleyebilir. Anne ile ise babaya göre daha dürüst, daha gerçek bir iletişim kurar. Babadan beklentisini çocuk anneye yansıtır. Anne ile çocuk arasındaki bağ olması gerekenden daha güçlü hale gelir. Freud'un kurduğu psikanalizin şimdiki dünya görüşümüzü etkilediği çok açık. Freud ile birlikte psikoloji, psikiyatri, çocuk gelişimi gibi bilimler son yüzyılda çok fazla gelişti. Psikanalizin babası Freud'un bakışını şu anda tüm psikologlar onaylamasa da az sonra bahsedeceğim görüşleri gerçekten ilgi çekici. Bebek anne karnına düştüğü andan itibaren anne ile derin ve sonsuz bir bağ içindedir. Bebek doğduktan sonra dünya ile beş duyusu üzerinden bir ilişki kurar. Dünyayı, ailesini ve kendini tanımak için ilk çabası duyusaldır. İlk yılında bebek anne ile eş duygu paylaşımı yaşar. Anne ne hissederse bebek de onu hisseder, anlar ve yansıtır. Anne ile bu bağ ruhsal alandadır. İlişkileri sonsuz ve okyanusvaridir. Baba ilk zamanlar biraz yabancıdır. Bebek bu simbiyotik ilişki içinde ruhsal anlamda boğulmamak için baba ile iletişime ihtiyaç duyar. Baba gerçekliğin temsilidir. Anne ile bu yoğun bağı baba kesintiye uğratır. Baba yabancı ve ilgi çekicidir. Onu gerçeklikle ve dış dünya ile tanıştırır. Baba yasak koyucudur. Aile dışına açılan toplumsal bağın başlangıcıdır. Toplumla uyumu babanın koyduğu kurallar sağlar. Dürtülere hakim olma, vicdan, günah, ayıp, yasak, hakların paylaşımı ve tabularla ilişki baba sayesinde kültürün içselleştirilmesiyle olur. Aslında çocuk baba sayesinde uygarlık projesinin bir parçası olur. Baba çocuğun dış dünyaya karışmasına ön ayak olurken bir yandan da onu koruyacağını hissettirir. Çocuğun bu korunmaya çok fazla gereksinimi vardır. Ruhsal olarak çocuğun doğumu işte bu korunmayla mümkündür. Güvende olma duygusu olmadığında sağlıklı bir ruhsal hayatın gelişmesi ve çocuğun toplumun bir parçası olarak hissetmesi çok zordur. İşlevsel bir insan olmak da topluma uyum sağlayabilmekle ilişkilidir.
Çağdaş psikanalize göre ise çocukluktaki baba, Oidipus karmaşasında öldürülen baba, ergenlikte gözden düşen baba, yetişkinlikte tamir edilen baba ve sonunda kayıp baba temsilidir. Bugün seninle ataerkil toplumların babanın üzerinden duygusal yükleri alarak ekonomik ve cezalandırıcı yükü vermesinin çocuğa ve baba ile ilişkisine etkisinden söz ettik. Freud'un babalığın işleviyle ilgili görüşlerini konuştuk. Umuyorum anne ve baba olmaya, aile olmaya dair seni biraz düşündürebilmişimdir. Baba ile olan iletişim, anne ile olan iletişim kadar önemli ve gerekli. Bugün babanın gelişimindeki olumsuz ve olumlu etkileriyle ilgili biraz düşün. Olumlu etkileri için ona teşekkür edebilirsin. Babalar hem yokluğuyla hem de varlığıyla gelişimde önemli bir rol alırlar. Hayatta olsalar da olmasalar da genetik olarak bedenimizde yaşarlar. Ruhsal anlamda da psikolojimizde önemli bir katkıları var. Çoğu baba ve anne iyi bir çocuk yetiştirmek için elinden geleni yapıyor. Onlara en çok ihtiyaç duyduğumuz altı yaşımıza kadar anılarımızı pek hatırlamadığımızı da fark etmişsindir. Babalarımızı bugün güzel yanlarıyla ve çabalarıyla analım. Hoşça kal.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunların, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni.